Merhabalar, sizlere bugün bu videoda erken ilkbaharda, ilkbahar başlarına çiçek açan bazı çalılardan bahsetmek istiyorum. İlkbahar başladığı zaman havaların ısınmasıyla beraber çevremizde bazı bitkilerin çiçeklenmeye başladığını görüyoruz. Onlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Bunların birisi altın çanı. Altın çanı bitkisi gördüğünüz gibi sarı renk alıyor ve bu sapsarı açan çiçekleriyle önce çiçek açıyor, daha sonra yapraklanıyor ve burada çiçeklenmeden sonra uçlarda yapraklar da oluşmaya başlamış. Latincesi Forsythia e, intermedia dediğimiz bir tür. Çiçekleri dört parçalı. Bol miktarda çiçek oluşturuyor bu. Gördüğünüz gibi çiçeğe bakarsak dört parça, sarı çiçekler dört parçaya bölünmüş. Ve ilginç olan bir şey var bunda. Çiçekleri son derece görsel, ancak bunlarda bal bezesi olmadığı için arılar bunlara gelmiyorlar. Burada baktığımız zaman bakın çiçekler oldukça yoğun ama bir tane arı görmüyoruz çevresinde. Bunların böyle bir özelliği var. Daha sonra bu çiçeklenmeden sonra yapraklar daha da büyü, açtı ve büyümeye başladılar. Yapraklarından da bunu e, tanımamız mümkün. Bunlarda birinci özellik yaprak dizilişleri karşılıklı. Yaprakların çıkışına baktığımız zaman iki yaprağın karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Bir düzlemde iki yaprak karşı karşıya iken bir üstteki onunla dik yönde karşı karşıya, bir üstteki ona dik yönde karşı karşıya, böyle çapraz bir şekilde diziliş yaptığını görüyoruz. Yapraklarından bu türü tanımak, bu cinsi tanımak mümkün. Bunlarda şöyle bir özellik var. Diğer birçok cinste görmediğimiz bir özellik var ama dikkatli bakmamız gerekiyor bunu tanımak için. Yaprak kenarları dişlidir. Yaprak tam büyüdüğü zaman daha da net göreceğiz o özelliği. Yaprak kenarları dişli. Ancak bu dişler yaprağın yaklaşık üçte ikilik kısmından başlıyor. Yani şu tabanda üçte birlik kısmını iki yandan tam kenarlı. Şöyle parmağımın yanlarına bakarsanız taban kısımlarda yapraklar tam kenarlı. Hatta tabandan üç tane damar çıkıyor. Bir orta damar, iki de yan damar çıkıyor görüyorsunuz. Ve yaprak kenarı şuralara kadar tam ama ondan sonra dişler başlıyor. İnce dişler başlıyor gördüğünüz gibi. İşte bu yaprak büyüdüğü zaman bu özellik daha belirgin şekilde görülecek. Bunu gördüğümüz zaman rahatlıkla bunun altın çanı olduğunu söyleyebiliyoruz ki çiçek aşamasındayken zaten çok kolay tanınıyor. Bu yoğun ve sarı çiçekli çiçekler dört parçalı. Bunlar zeytinlerle aynı aileden, zeytingiller ailesinden, oradan zaten tanıyoruz. Ve e, çiçekler döküldükten sonra da yaprağından bunları tanıyabiliyoruz. Hemen yanımızda e, üst tarafında bir tane çalı daha görüyoruz. O çalı şurada biraz daha iyi görülüyor. Bu Belgrad Ormanı'nın ve bütün o Türkiye'nin e, Karadeniz bölgesindeki o makiliklerde, e, orman alt aşağı yükseltilerde, orman kenarlarında bulunan doğal bir çalı türü. Bu da Erica arborea dediğimiz bir çalı, funda çalısı. Erica arborea. Bunların yaprakları iğne yaprak şeklinde. Yapraklı bitkiler grubuna giriyor. Angiosperm çiçekleri son derece görsel. Hatta çiçekleri çan gibidir. Çok küçük çan gibi. Şurada bir sürü çiçeği bir yerde görmektesiniz ama her birisi bir ayrı çiçek bunların, görüyorsunuz ve çan gibi tamamen birleşik. Bu çiçeklerin şurada biraz daha belirgin görünüyor. Uç kısımları serbest sadece. Uç kısımları ayrılmış ama diğer bütünüyle çan şeklinde. Bunların yapraklarından bunu tanımak mümkün. İğne yaprak şeklinde ve yaprakları üçlü çevrel dizilmiştir. Sürgüne baktığımız zaman şöyle bir sürgün, şurası biraz da belirgin. Şurada sürgüne baktığımız zaman yaprakların üçlü çevrel çıktığını görüyoruz. Yani şu bir yaprağın çıktığı düzleme baktığımız zaman o yaprağın çıktığı yerden yaklaşık yüz yirmi derece açıyla üç tane yaprağın çıktığını görüyoruz. Yani sürgünü çepeçevre saran yüz yirmi derecelik açıyla arada, arada yüz yirmi derecelik açı var. üç yaprağın çıktığını görüyoruz. Yapraklar üçlü çevrel çıkıyorlar. İğne yaprak şeklinde. Bu üçlü çevrel özelliği ardışlarda da vardı. Ama ardışlar iğne yapraklı ağaçlar grubuna giriyor. Kozalaklı ağaçlar. Bunlarda ise meyveler oluşuyor. Bunlar tamamen farklı. Ya bunların yaprakları öyle sert batıcı iğne gibi falan değil, yumuşak. İğne yaprak diyoruz ama yumuşak yapraklı. Çiçekleri zaten çok belirgin, çok görsel ve güzel çiçekleri var. Beyaz renkli. Bunların başka türleri de var. Türkiye'de dört tane daha türü var. Ama en yaygın olan tür bu. Bir tanesi sonbaharda çiçek açıyor. Güz fundası pembe çiçek açıyor. Bu ilkbaharda, erken ilkbaharda çiçek açan ağaç fundası diye de geçiyor. Erica arborea. Arbor ağaç demek, biraz daha büyük boyutlara ulaştığı için diğerleri çok daha kısa boylarda kalıyor. Bu daha büyük boylara ulaşıyor gördüğünüz gibi. Erica arborea diye adlandırılmış bu. Ve yaygın çalılarımızdan bir tanesi. Evet. Bu videoda çalıları anlatmaya başladım ve bu videonun devamında yine size çalıları anlatmaya devam edeceğim.